Bu ne ki ne bu? Ve bu abiler burada ne toplanmışlar burada. Evet, biri gelip arkadan dayı ne haber diyene kadar çalıyordu. Bunun adı ne? Hey! Hey! Bunun adı ne adı? Adı ne bunun? Adı ne diyorum bunun?
Hangisini?
Ne adı?
<laughs> Cimon, Cimon.
Bunun.
Cimon, Cimon.
Cimon.
Ha.
Bu tulumların önüne konulan şey mi bu?
Bu bahçe. He he he.
Sen mi yaptın dayı bunu?
He.
Adın ne?
Nuri.
Nuri.
He.
Neden yapılıyor bu?
Kamıştan.
Boynuza benziyor.
Bu inek, bu mal boynuzu.
Kamış diyordun. İneğin boynuzu, kamış, bu.
He. Tamam.
Kendin mi yaptın?
Evet.
Ben bunu ilk defa görüyorum. Neydi tam adı? Ya bu adı ne?
Düdük.
Tamam duduk da siz ne diyorsunuz buna?
Cimon.
Cimon, hadi söyleyeyim. Cimon. Cimon.
Cim, he.
Az bir müsaade et. Çalacaksın gene. Söz veriyorum da. Herkes armut.
Evet, armut yiyor. Bu akşam sefası değil mi? Şoray Bey.
Buyur da.
He.
Akşam sefası.
Akşam sefası yapıyorum. Bizim köyün geleneklerinde
Canım sen oradan kötüsünü aldın ya. Anlamıyorsun ki armudun iyisinden. Koy onu.
armudu <laughs>
Koy. Koy. Ben bir bakayım. İyiymiş be hakikaten. Sen de anlıyor musun be? Anlıyormuşsun be dayı.
ha, armudun
Ben anlarım armudun iyisinden.
siz anlarsınız.
Sensin armudun iyisinden anlayan. Sen anlamıyor musun armudun iyisinden?
Anlarım.
Anlarsın.
Anlarım da yani bak şu anda yani bu yıl bizim burada şey armut yani olmadı armutlarda.
Ama keleğini almışsın, sana söyleyeyim. Yine olanların içerisinde en iyisi.
Olanların en iyisi tabii ki o.
Bir bak, müsaade buyur.
Buyurun.
Bu.
Olabilir.
Bu. Armudun en iyisinden kim anlar? Gülecek bir şey yok. Kim anlar?
Kim onlar?
Ben anlarım.
Siz anlarsınız. Doğrudur.
Armudun iyisini kim yer?
Siz yersiniz.
Sen yer. Sensin. Sen. Ne akşam sefası böyle beyler oturmuşsunuz burada?
Armut sefası.
Armut sefası.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Akşamları oturup armut mu yiyorsunuz?
Armut yersin, elma yersin, işte bahçelerde falan oturursun işte bahçede.
Yani atıyorum saat 6 sularında.
Evet.
Sizin bu köyde erkekler burada.
Evet.
Bankta değil de çeperin üzerinde oturup armut mu yiyorsunuz?
Bak değil, çeper. Evet. Evet.
Ne zamandır?
Nasıl, ne zaman? Armutların yetiştiği zaman. Mesela iş gücün olur, evet.
Gelenek mi ya? Böyle bir geleneğiniz var. Her köyün adeti vardır, geleneği vardır. Ne bileyim işte.
Kimi köye misafir gelince davul zurnayla karşılanır. Kimi köyde efendim erkekler halı dokurlar ki bunları gördük biz. Burada da Aydınlı köyü değil mi burası?
Aydın Köyü.
Aydın köyünde de erkekler kuşluk vakti akşamüstleri toplanıp akşam sefası adı altında armudu yiyorlar.
Evet.
İyisini kim yiyor? Onu kimseye kaptırmıyoruz biz.
Gel karşıya gel. Gel. Ha.
Beğenmemiş olabilirsin ama ne yapayım, ben böyle oynuyorum, ne yapayım? Armudun iyisini yiyeyim ya. Oyun da biraz öyle olacak tabii. Bu armudun iyisini yiyen hayvan oyunu. Şimdi icat ettik. Çal sen dayı. Figürler ilginç gelebilir sana ama.
Hoş.
Aa!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.